Arkadaşlar aşağıya daha gideceğim ama gidemiyoruz ki. Şöyle bir kafeslerde gördüğünüz gibi şu şekilde bir sistem.
Ali Rıza hocam el salla. Ha bu kafeslerde şöyle çivi kullanmadım.
Şöyle çivi kullanmadan.
40'a 40 yumurtalıklar.
Evet.
40'a 40. Hepsinde 20, evet 40'a 40.
40'a 40'a.
İki katta yapabiliyorsun. Yan yana yani. Şeyleri bölme bölme 20'şer tane yumurtalık var hepsinde.
Çok güzel.
Bölme bölme. Şimdi yapay yumurtalık kullandım içinde.
Bir şey soracağım.
Evet.
Kaç günde bir temizlik yapıyorsun? Bu da çok kıymetli.
Şimdi ha şunu da söyleyeyim. Bu da bir tüyo vereyim arkadaşlara.
Evet.
Çok temizlik yapmasınlar. Tabanla her zaman güvercin gübresi olsun. Niye güvercin gübresi olsun?
Aa, bakın. Süper. Bunu bilmemiz çok önemli.
Sünger görevi yapıyor. Yani güvercin işediği zaman hemen suyunu içindeki nemi çekiyor.
Ha. Çekiyor.
He. Eğer sürekli temizlerse beton olduğu zaman nem olur.
He.
Şimdi evet.
Nemde ne yapar?
Nem de hastalık yapar.
Bitlenmeyi artırır, yine hastalığı arttırır arkadaşlar.
Hastalık yapar. Evet.
Bakın bu da çok önemli ve gerçekten güzel bir tecrübe.
Ve evet.
Onu da sizlerle paylaşmış olalım.
Dışkıları kalsın yuvalıklardan.
Evet.
Şimdi yapay yumurtalığı da çok temizleniyorlar. Temizledikleri zaman ayakları yavruların kayıyor.
Evet.
Yavruların ayakları kaydıktan sonra felç oluyor.
Arkadaşlar her yer ağzına kadar dolu, çatı da dolu yani.
Maşallah.
Maşallah diyelim. Çatı da dolu yani. Onu da söyleyeyim size.
Yaşlı dede. Kuşumuz havacı. Bunlar şimdi uzun zaman üzerine.
Arkadaşlar yaramaz civcivler de yumurtacı kendi üretimi <laughs> kardeşimizin. Evet,
Bunlar yumurta üzerine ürettik.
hemen sofraya, oradan oraya, her tarafa gidiyor civcivlerimiz. Arkadaşlar her gittiğim yerde bu ara çoğunlukla görüyorum. Bunlar bizim yeşilbaş yaban ördekleri.
Yeşilbaş.
Aynı bir çift. Evet. Fahrettin kardeşim diyor bazen kanat tüy dökümünden sonra salıyorum, dolanıyorlar, geri geliyorlar diyor. İyi bakılırlarsa her zaman geri geliyor arkadaşlar ama doğada olması gereken, her zaman göllerde, ırmaklarda uçması gereken ve gerçekten böyle göze hitap eden, çok güzel görsel oluşturan yaban ördeklerimizin doğada olmasını her zaman savunuyorum. Ama buradakiler de mutlu gibi gözüküyor arkadaşlar. Parça parça gidiyorum. Bakın burayı da Fahrettin kardeşim söyledi.
Ha. Bahçe.
Ayva ağacında armut aşılamış ve bu sene meyvesini yedik dedi.
Meyvesini yedik. Evet.
Biz yiyemedik. Bize kalmamış. <laughs> Fahrettin hepsini yemiş.
Aslında şuraya assaydık bir tane armut.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bu ayva.
Ama ayvada armutu aşılaman çok acayip, böyle değişik.
Evet, armudu aşıladık. Evet. Şunda da bu sene aşıladıklarımız. Bak bunda da yeni.
Evet. Onlara ne aşıladın? O da mı armut?
Bunlar da ayvayı armudu aşıladık. Şu anda tuttu bak burada.
Anladım. Fahrettin'im ben neyi anladım biliyor musun? Sen armutu çok seviyorsun kardeşim.
Evet.
<laughs> Vallahi her şeyi armutu aşılamış kardeş.
Evet. Bu şeyimiz zeytin.
Eyvallah. Zeytin de üretiyor burada.
Zeytin üretme.
Kendine has.
Mısırlarımız şöyle bir tane kopartalım mesela. Bu 5 metreye geçti. Bu da tohumluk.
Ay maşallah.
Bu sene
Onlar yerli mısır mı, GDO'lu mu? Doğru söyle.
yerli mısır.
Yerli mısır mı?
Evet. Bunda avantajı şöyle uzun olmasının
Aç bakalım içini bir görelim.
sebebi güvercin gübresi. Bak 5 mi yani.
He, arkadaşlar güvercin gübresi kullanıyor.
Evet.
Güvercin gübresi bir şey. Evet arkadaşlar.
Bu da bahçede birebir yiyebilirler. Şöyle göstereyim.
Şöyle hayır.
Herkese afiyet olsun.
Vallahi.
<laughs>
Yani arkadaşlar görecek, yiyemeyecekler ama galiba bunu ben yiyeceğim gibi duruyor.
İnşallah.
Vallahi.
Hediyemiz olsun.
Sağ ol, sağ ol kardeşim benim.
Şimdi vardır herhalde. Bir iki tane daha var.
Eyvallah, eyvallah. Yok yeterli ya. Evet arkadaşlar yine aşağıda başka bir yere geldik.
Eski soy. Bunlar da hem kostüm diyelim hem de eski soy akbaşlar. Yavrumuz.
Özelliği nedir akbaşların?
Bunlar oyunlu. Yüksek uçuş yine bunlar.
Yüksek uçuş.
Evet. Bunlar yeni tüyden çıkan yavrularımız. Bu da genetiğine oynanmamış bir kuş. Akbaş.
Çok güzel. Şöyle bir
Bura ala.
gireyim arkadaşlar.
İki soy var burada.
Size hepsini göstermeye çalışayım. O kadar çok güvercin var ki ben bile kafam karıştı. Yani ben valla bu işi
Evet. Şu kanat posta yavrumuz. Evet. Bunlar alalar.
alalar.
Şurada hem kostüm hem oyunlu açık kök çift tepe diyorlar.
Ya bunlar da en pahalısı hangisi? Yani bu neye göre fiyat biçiyorsunuz bu?
Şimdi bunlarda fiyat ben damara göre derim.
Evet.
Şu anda millet kostüme göre de ben damar diyorum.
Ben damarcısın o zaman.
Evet. Ben soy önemli benim için.
Anladım hocam. Şimdi buradan nereye gidiyoruz?
Buradan şuradakiler var daha bura.
Evet, açalım abi orayı da.
Burası şey sarı kafalar.
Sarı kafa.
Evet.
Bunların özelliği nedir?
Bunlar da oyunlu. Burada da elma kafalar diyorlar işte, elma sarı kafa.
Şu yumurtaya mı yatıyor?
O çakmaklı çift tepe. Burada öyle deniyor.
Çakmaklı çift tepe.
Evet. Şu beyazların yavrusu şu. Bunlar da oyunlu. Buraya da öyle bir çeşit olaraktan damızlık kümesi yaptık.
Damızlık yaptın.
Evet.
Vallahi süper.
Burada genel bunlar yarısı dışarıda da genelde şunlar var.
Vallahi bu kadar kuşu ayırabilmek mükemmel bir hafıza gerektiriyor.
Bu evet.
Onu söyleyeyim.
Şunlar diyelim.
Yani seni görünce ben kendi beyin aklımdan şüphe etmeye başladım. Şöyle yakın çekeyim bir dakika.
Yok maşallah. Evet. Bunlar tüyde biraz daha.
Çok güzeller maşallah.
Şunlar var. Bunlar kostüm olaraktan besliyorlar şu anda. Şöyle göstereyim.
Ya bunların da ciddi bir yem maliyeti vardır ama Fahrettin sana ya.
Ya şimdi şeyden iyi. Yine sigaradan daha karlı yani.
Ha tabii sigara içmeyecek kimse. Sigarayı hiçbir şekilde tavsiye etmiyoruz, söylemiyoruz.
Evet. Bunların sayesinde kötü alışkanlıklarımız yok.
Aynen harikasın dostum.
Ha, gelen böyle isteyip de veriyoruz. Yem parası çıkıyor.
Evet.
Öyle diyelim. Yani şeyini karşılıyor.
Aynen. Süper.
Şimdi bura şeyler. Burası garanti kumes mi diyor?
Şimdi arkadaşlar bekleyin bekleyin. Şimdi kuşları gördük. Hepsi birbirinden güzel. Harika. Yani Fahrettin'de mükemmel bir hafıza var.
Evet.
Vallahi zeka var. Ben bu kadar kuşu şu şudur bu budur.
Allah Allah.
Benim beynim karıştı. Ama şimdi ben o kadar güzel böyle çok tatlı bir şeyler gördüm. Şimdi sizlerle onları paylaşıyorum arkadaşlar. Yağmur da başladı.
Güvercinler için sıkıntı yok. Hepsi duşlarını yapıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi. Artık bu kızgın sıcakların yerini yağmurlu havalara bırakıyoruz Karadeniz'in iç kesimlerinde. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Evet. Resmen duş alıyorlar. Evet arkadaşlar.
Salmamız.
Yani ben Kanatlı'da evet bir sürü, hepsi birbirinden güzel ama şunların güzelliğini lütfen bir görmenizi istiyorum. Harikalar. Şimdi ben Fahrettin kardeşim sana sormak istiyorum.
Evet.
Şu serçeye benzeyen kuşun özelliği nedir?
Kanarya.
Kanarya mıdır o?
Evet. Ötüş kuşu.
Ötüş kuşu.
Evet.
Şuradaki turunculu dişisi mi?
O dişi. Evet. O dişi turuncu olan bakır cinsi dişi.
Bakır cinsi.
Evet. Öbür o erkek.
Hemen üstte sarı, o da mı erkek kanarya?
O da kanarya erkek. Sarılar erkek. Koyu renkler dişi.
Evet.
Beyazlar takım.
Şu dişe, şu beyazlar nedir o burun gagaları turuncu olan?
Dişi erkek. Burunları kırmızı olanlar ispinos.
İspinos.
Evet. İspinos. Hint bülbülü de var.
Evet. Çok güzeller.
Bunları ben doğal besliyorum burada. Salma yaptım.
Evet.
Doğal besliyorum. Doğal ürüyorlar.
Ürüyorlar değil mi bunlar da?
Evet evet. Mesela ispinozların yavruları var. Kanaryaların yavrularını verdim.
Evet.
Yumurtadan çıkacaklar da var şimdi. Hatta yuvalarda şu yanlarda görürsünüz. Doğal besliyorum ben bunları.
Anladım.
Yukarıdaydı, buraya aldım güneş görsün dediği.
Çok güzel.
İleride içine girip böyle gezebileceğim bir hobi şey yapacağım. Sera gibi.
Vallahi bence yap dostum.
Evet.
Bir şey soracağım.
Evet.
Bunların satış fiyatları ne? Merak ettiğimden soruyorum.
Şimdi kalitesine göre değişiyor bunlar.
Yani
Fiyat olaraktan şimdi şöyle 200'den başlıyor, limit yok.
neye göre
Çıkıyor da çıkıyor.
çıkıyor da çıkıyor.
Evet.
Şurada bir tane sarı bak, şu var, şu.
Yavrum. O sarı erkek.
O erkek.
Öbürküsü alacalı olan ispinoz da var. Hint bülbül de var. Sarılar genelde erkek. Beyazlar takım. Hint bülbülleriyle şeyler karışık ispinozlar. O kutulardan şey geri dönüşüm yaptım.
Arkadaşlar kümesin içinde göstereyim.
Yuva yaptım. İsteyen bahçeye de yapabilir.
Şöyle. Harikalar. Vallahi kardeşim şurası harika ya. Ben bayıldım yani şunlara. Yani şuradan arkadaşlar çıkasım gelmiyor ama mecburen çıkacağız. Haydi bakalım güzel kanaryalar, size de hoşça kalın ama gerçekten çok güzeller arkadaşlar. Çok da güzel yer yapmış kendilerine. Evet arkadaşlar, Fahrettin kardeşimiz anlat anlat bitiremiyor. Şimdi ben hep söylüyorum, her kanatlının olduğu yerde bir tane köpeğimiz oluyor. Ben de köpeklere alışık olduğum için ve onları çok sevdiğim için hemen arka tarafta dedi. Ne yapıyorsun sen burada? Aferin, akbaş köpeği var arkadaşlar. Yine sansara karşı çok etkilidir akbaşlar. Gel bakalım. Bakın hiçbir şey demedi arkadaşlar. Vallahi geçen gün abim birine bir köpek sahiplendirdi. Sahibi dedi ki ya bana saldırır mı dedi.
Bu işin püf noktası arkadaşlar, onu söylüyorum. Yeni bir köpek aldınız, büyük de alsanız. Köpek geldi evinizin önüne. Gelir gelmez acaba bu ısırır mı demeyeceksiniz. Yanına yaklaşacaksınız arkadaşlar böyle. Yanına yaklaşıp direkt bakın yaklaştınız. Hemen böyle tasmasından tuttuğunuz zaman o iş biter. Ama tereddüt etmeden arkadaşlar, bakın bu çok önemli. Köpeklerde tereddüt ettiğiniz zaman büyümüş bir köpeği aldığınızda size zarar verebilir ama tereddüt etmeden direkt tasmasından yakalarsanız size hemen sizi kabul edecektir. Orada iş bitmiş olacaktır. Harika. Gel bakayım bir daha seveyim, gel.
Bu da 5 aylık.
Evet, akbaş. Bizde de var akbaşlar. Çok güzel. Bir gün seni de ben misafir edeyim.
İnşallah, inşallah.
Harika.
Şimdi bak elma var abi bak.
Evet.
Elma. Aşı yaptık. 4 çeşit elma aşladık ona.
Elma.
Evet.
Aşı.
Bu da şöyle hobi bahçesi olan 4 çeşit elma yiyebiliyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bu aşı.
Bir dahaki ben sana bir daha geleceğim.
Evet.
Demin arkadaşlar şey söyledi. Ben dedi yumurtacı tavuğa gireceğim.
Evet.
Ne kadar üreteceksin?
Ya şimdi şu anda ırkı tamamladım ben. %100 verim aldım.
Tamam.
İmkan olursa 100'e yakın yapacağım.
100'e yakın arkadaşlar tavuğa.
Evet.
O zaman da geleceğim. Kardeşim çekeceğiz.
5 tırnak ligorin. Evet.
5 tırnak ligorini yapacak arkadaşlar.
5 parmak ligorin. Şeyleri nasip olursa yerlerini yapacağız.
Evet.
Bunda cevizlerimiz, aşılı cevizler.
Cevizler görmüş olduğunuz.
Bu kara tuttu, bu bitti artık.
Bitti.
Verdik, dağıttık millete.
Evet.
Cevizlerden iş olduysa alabilirsiniz.
Evet.
Burada bahçe ilgileniyoruz.
Güzel. Daha da güzel yaparsın Fahrettin.
İnşallah.
Senin işin çok kardeşim.
Evet.
Buradan söylemek istediğin son böyle bir iki kelamın olsa ne olur? Onu da alayım. Sonra da kapatalım artık.
Çocuklarına hayvan sevgisini aşılasınlar.
Evet.
Evet. Bu şimdi önemli. Şöyle şu devirde çocuklar da gözlerinin önünde olsun derlerse evlerine birer tane hayvan alıp beslesinler.
Evet, süpersin kardeşim.
Yani öyle diyeyim. Çünkü hayvan besleyen bir insan sorumluluk altına alır. Hayvan besleyen insanda da zarar gelmez.
Evet.
Öyle diyeyim.
Aynen.
Bu güzel bir şey. Bunun sayesinde biz kötü alışkanlıklara bulaşmadık. Yani evimizin önündeyiz.
Harikasın kardeşim.
İşimizden geliyoruz, evimizin önündeyiz.
Herkes zaten evinin önünü temiz tutar.
Evet.
Böyle gerçekten güzel olursa ülke de güzel olur.
Evet, üretsinler.
Aynen söylemiş olduğun gibi.
Üretsinler. Eski şeylerimize özensinler.
Her gittiğim yerde de bunu söylüyorlar.
Evet.
Üretsinler, üretsinler arkadaşlar. Hepimiz üretelim ki güzel ülkemiz daha güzel kalkınsın.
Evet.
Kendi örf ve adetlerimizle, gelenek, göreneklerimizle hep birlikte daha güzel günler göreceğimize ben de eminim.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Onu belirteyim. O zaman Fahrettin Hocam, Kanatlar Alemi Samsun kanalı olarak çekmiş olduğumuz videoları arkadaşlarımız beğeniyorlarsa lütfen beğenmelerini, daha abone olmadılarsa da abone olmalarını rica ediyoruz.
Temennimiz bu. Evet. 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 İnşallah.
Çekmiş olduğumuz güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir.
Bunlar cennet hurması bak.
Onun için hepiniz hoşça kalın, dostça kalın diyeceğim ama bu da cennet hurması dedi.
Bunu şöyle göstereyim.
Allah hepinize, tüm dostlarımıza cenneti nasip etsin.
Bak, bahçede bunu misafirlerimize ikram edeceğiz. Şu anda verim aldık.
Evet, olduğunda.
Çok güzel.
Yerine turnamız.
Bitiremiyoruz arkadaşlar. Fahrettin'de yok yok. Ya Allah razı olsun. Kümesleri bir de bu taraftan, iç taraftan gösteriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her taraf.
Hocam şunu da çekelim.
Evet, evet arkadaşlar. Bunun adı nedir?
Kaba değil.
Adı nedir?
<laughs> Bunlar süs horozu da.
Adı ne adı?
Hocam tavuk arası. Ben bu adam. Bunun cinsi ne hocam?
A diyoruz. O zaman buna biz kabaday diyelim.
İspenç.
Hayır, bunu kabaday diyoruz buna.
Kabadayı.
Bunun adı kabaday bundan sonra.
Ben kabadayı diyorum. <laughs>
Maşallah. Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. Biz sohbetimize devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah.